Kıymetli basın mensupları, sevgili İstanbullular, sizleri, İstanbullu hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aday olduğumuz günden bu yana sadece İstanbul diyerek ilçelerimizi ziyaret ediyoruz. Gittiğimiz her ilçede de vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin ne sorunu var, ne problemi var onları dinliyoruz, not alıyoruz. Ve hep birlikte az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi bir mücadele ortaya koyuyoruz. Bugün de Beyoğlu'muzdayız. Beyoğlu'muzda arkamızda gördüğümüz işte hızlı yerinde gönüllü anlayışıyla yapmış olduğumuz kentsel dönüşüm projesinin dibindeyiz ve Beyoğlu'muz bu manada İstanbul'da dönüşüm projelerinin yoğun bir şekilde yapıldığı ilçelerimizden bir tanesi. E, şu anda da Çevre Şehircilik Bakanlığımızın Emlak Konut Genel Müdürlüğü eliyle yapmış olduğu Beyoğlu Kentsel Dönüşüm Şantiyesi'ndeyiz. Bizi bu şantiyelerde çok göreceksiniz. Yani biz hep şantiyelerde milletimizin sorunlarını aynı burada olduğu gibi çözerken göreceksiniz. Ben her şeyden önce bakanlığımıza, Emlak Konut Genel Müdürlüğümüze, buradaki mimarlarımıza, mühendislerimize, emekçi kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Ee, ve İstanbullulara çok teşekkür ediyorum. Bize inandıkları, güvendikleri için. Değerli kardeşlerim, burası Beyoğlu Ok Meydanı Kentsel Dönüşüm Projesi, Deprem Dönüşümü Projesi ve burada başkanımızın da ifade ettiği gibi dokuz yüz otuz dokuz bağımsız bölümden oluşan bir projeyi bundan yaklaşık bir buçuk yıl önce başlatmıştık. Ve vatandaşımız, devletimiz de el ele verdi. Beyoğlu kardeşlerimiz de el ele verdi ve e, bir irade ortaya koyduk. Neydi bu irade? Sağlıklı, güvenli konutların inşasıydı. Milletimizin huzuruydu, milletimizin güvenliğiydi. Ve başlamış olduğumuz işte sadece ve sadece burada oturan kardeşlerimiz yine oturacak. dokuz yüz otuz dokuz bağımsız bölüm vardı. Yine dokuz yüz otuz dokuz tane Beyoğlu'lu Ok Meydanı'nda yaşayan kardeşimiz burada oturacak ve inşallah bu bağımsız birimleri de konutlarımızı da onuncu ay itibariyle bitirip İstanbul'umuza kazandırmış olacağız. İnşallah tabii bu benzer örnekleri, bu güzel örnekleri yerinde vatandaşlarımızın rızasıyla yapacağımız dönüşüm örneklerini İstanbul'umuzun tüm ilçelerinde, istisnasız söylüyorum, tüm mahallelerinde göreceğiz. Ve ben şimdiden ailelerimiz için, gençlerimiz için, kadınlarımız için, çocuklarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Değerli İstanbullular, İstanbul'umuzda bir buçuk milyon riskli konutumuz var ve bunların altı yüz bininin de acilen dönüşmesi gerekiyor. Bugüne kadar devletimiz, belediyelerimizle, bakanlıklarımızla, el birliğiyle, özel sektörümüzün de içinde olduğu çalışmalarla birlikte iki bin on ikiden bu yana tüm Türkiye'de iki milyon iki yüz bin konutun dönüşümünü tamamladık. Sadece İstanbul'da sekiz yüz bin konutun güvenli hale getirilmesi için çalışmalar yaptık ve şu an sahada yüz yetmiş bir bin konutumuz aynı Ok Meydanı'nda olduğu gibi yerinde vatandaşlarımızın rızası çerçevesindeki Beyoğlu'ndaki bu dönüşümü yaparken biz davulla zurnayla başlattık. Milletimizle birlikte sevincine orada ortak olduk. İnşallah bu projelerimize hızla devam edeceğiz. Hem riskli yapı sayısı hem de dönüşüm projeleri tek bir şeye işaret ediyor değerli arkadaşlar. İstanbul'un en büyük ihtiyaç ve vatandaşın gündemindeki en büyük sorun İstanbul'un deprem güvenliğidir, deprem dönüşümüdür. Ve biz göreve gelirsek inşallah otuz bir Mart akşamı da bu anlayışla geldiğimiz gün, geldiğimiz saat itibariyle İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde en riskli, en güvenli bölgelerde burada vatandaşlarımızın güvenle, huzurla yaşayabileceği, gençlerimizin, çocuklarımızın sosyal donatı alanlarında yine vakit geçirebileceği dönüşüm sürecini hızlandıracağız. Ve bunu çocuklarımız için, İstanbullu hemşerilerimiz için, onların yarınları için yapacağız ve İstanbul'u bu manada her türlü afete dirençli hale getireceğiz. Herkes kendisini bir kere evinde güvende hissedecek. Oturduğu yerde mutlu olacak ve bu anlayış bitene kadar da biz durmayacağız. İşte bu ekibimizle, bu çalışma arkadaşlarımızla birlikte İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız. Değerli basın mensuplarımız, tabii biz afetlere hazır, dirençli bir İstanbul'umuz için çalışmalarımızı üç temel madde üzerinde toparlamış olduk. Ve burada birincisi, İstanbul'u öncelikle afet öncesi ve afet anına hazırlayacağız. Hem afet öncesi için hem de afet anında yapacaklarımız için otuz dokuz ilçemizde, dokuz yüz altmış dört mahallemizde ama toplanma alanlarıyla, ama helikopter pistleriyle, ama itfaiyenin güçlendirilmesiyle, ama arama kurtarma Ekiplerimizin arttırılmasıyla milletimizi bir kere olası afetlere hazır hale getireceğiz. İstanbul'umuzu otuz dokuz ilçesiyle birlikte. İkincisi ise kapsamlı bir planlama yapacağız. İstanbul'un e, otuz dokuz ilçesinde vatandaşlarımızla görüşerek onların rızası, onların talepleri çerçevesinde ilçelerimizi kentsel dönüşüm projeleriyle, doğru projelerle her ilçemizde vatandaşlarımızın güvenli, huzurlu yuvalarda yaşaması için kentsel dönüşümü tüm ilçelerimize yaymış olacağız. Üçüncüsü, hepinizin malumu iklim kriziyle karşı karşıyayız. Artık ülkemizde, dünyada da gördüğümüz ki Akdeniz havzasında olan bir ülkeyiz. İklim değişikliğinin etkilerini biz de her geçen gün daha fazla hisseder hale geldik. Dolayısıyla iklim krizi kaynaklı e, afetlerle de mücadele edeceğiz. Sellerle, taşkınlarla, yangınlarla mücadele etmek adına bir eylem planı çerçevesinde İstanbullu, İstanbul'un tüm mahalleleriyle birlikte bu afetlere karşı hazır hale gelmiş olacak. Tüm planlarımız ve projelerimiz bu manada hazır durumda. Bu çalışmalarımız da inşallah çok yakında İstanbullu hemşerilerimizle paylaşacağız. Biz göreve gelip de bu üç başlıkta adımlar atmaya başladığımızda İstanbullular şundan emin olacaklar değerli arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bizi tüm afetlere ve depreme, sele, yangına hazır hale getiriyor, güvenli hale getiriyor ve bunun için tüm enerjisini, tüm mesaisini harcıyor diye e, düşünecekler ve bu huzurla evlerinde olacaklar. Çünkü biz istiyoruz ki İstanbul'da hiçbir kardeşimiz güvensiz, sağlıksız evlerde yaşamasın. Biz istiyoruz ki herkes kendisini mutlu, huzurlu, güven içerisinde hissetsin ve bu manada da İstanbul'un her yeri yaşam kalitesi yüksek alanlarla dolsun istiyoruz. Çünkü gerçekten bu şehrin insanları en güzelini, en iyisini hak ediyor. Bir taraftan depremle mücadele ederken, deprem dönüşümünü yaparken bir taraftan da İstanbul'un tüm medeniyetlere ortaklık etmiş tarihi şehrimizin, kültürel şehrimizin tarihini, kültürünü koruyacağız. Meydanlarını ihya edeceğiz. Kentsel dönüşümü yaparken tarihi alanların ihyasını da yapacağız. Tarihi yarımadada öyle güzel şeyler yapacağız ki emin olun tüm İstanbullular, tüm Türkiye orada ecdadımızın bize bıraktığı emanetlerin gün yüzüne çıktığını, orada Fatih'in tüm sokaklarında Sultan Fatih'in emanetlerinin ayağa kalktığını, tüm İstanbul'un huzurla, güvenle o sokaklarda gezdiğine şahit, şahit olacaklar. Biz vatandaşlarımızla, tüm İstanbullu kardeşlerimizle el ele vereceğiz. Nasıl bundan önceki afetlerde el ele verdiysek, Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Giresun'da yaşanan sellerde, Antalya, Muğla yangınlarında, Elazığ, Malatya, İzmir depremlerinde yine altı Şubat sabahı yaşadığımız on bir ilimizdeki asrın felaketinde el ele verdiysek, o üzüntüleri hep birlikte paylaştıysak, hepimiz hep birlikte deprem bölgesindeki kardeşlerimizin yardımına koştuysak, İstanbul'umuzda da otuz bir Mart akşamı sürdürülebilirlik anlayışıyla ve İstanbul'un her yerinde dönüşüm seferberliğini başlatmış olacağız. Milletimizle el ele vereceğiz. Milletimizle birlikte işte arkamızda görmüş olduğunuz şantiyelerde ekiplerimizle, buradaki mesai arkadaşlarımla birlikte bizi şantiyelerde göreceksiniz. Milletimizin sorunlarının çözüldüğü alanlarda göreceksiniz ve inşallah ben bu motivasyonla, bu huzurla, bu mutlulukla görevimi İstanbullular adına yapmış olacağım. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Burada oturacak kardeşlerimize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımıza, buradaki arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun. Buyurun.
Evet.
Arkadaş. Buraya girdiğinde insan mutlu olur ya başkanım. Değil mi?
Evet, evet.
Ve burada, yani burada oturan dışında hiçbir kimse yok.
Yok. dokuz yüz otuz dokuz hak sahibi, dokuz yüz otuz dokuz daire.
Biz davulla zurnayla başladık başkanım.
Evet, evet. Ben şeyi temel atmayı da hatırlıyorum ya.
Yani bu kadar. Evet, evet.
Başkanım,
Hatırlıyorsun değil mi?
Ben bir sene olmadı.
hatta başkanımız buradaydı.
Biraz kaldı hemen
Bir sene. Tabii tabii diyelim. Tabii tabii Kasım, Kasım.
Eyvallah. Hayırlı olsun inşallah.
Önceki halinden böyle olması yani muazzam bir şey.
Değil mi? Müthiş bir şey ya.
Sadece çevre konsepti
Evet, evet.
Bir de e, Şubat depremine rağmen şu anda ilk durağımız yok.
Tabii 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 işte.
O tarafta devam ederken burası da devam etti. Ya, sonuçta on üç on dört ayda geldiği nokta bu.